Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes oynayacağız. Bugün bir video izliyordum. Emirhan Kurioğlu'yu. Ta, e, baktım Eyes oynuyor. Ben de çekeyim dedim. Bunu alacağım. Tamam. Şimdi bugün büyük gün. Bunu oynayacağım. Lan! Sarhoş oldum. Önümü görmüyorum. Ne olsun? Bunda kesin daha fazla para gelir. Kör oldum. La sekiz bit oyununa mı girdik? Göz. Ben yaratığın böyle olacağını zannettim. Sayı. Sayı. Bu. Bir de bir şey çıksa ben gam yemeyeceğim. Bir gram bir şey çıkmadı. Yaratık alt katta. Buna kadar ta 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 tak. Buraya girelim. Buradayız. Bir şey takmayı düşünüyordum. Bugün okul var. on iki. Ay, lan. <clears throat> Bulanık bundan sevmiyorum. Allah. Reklam atladım. Çok oyunculu oynayacağım. Bir arkadaşla mı oynayayım, rastgele bir oyuncuyla oynayacağım. Ortaklık mı kalsın, ortaklık. Hadi. Bot lan, bot bot. Kesin bot. Sesi yükselteyim biraz. Ay hızlı başladı ha. Yukarıda sohbet ne alaka? Göz. Buraya gidelim.
Hadi Allah. Burada hiçbir şey mi yok? Yaratık geliyor. Ya paket var yanımda. Çay içelim. Çayı içtik. Çok ama çok şey oynuyorum. Lan bakın kamerayı açıyorum, olmuyor lan, olmuyor. Ee, seni mi bekleyeceğim? Direkt bununla oynayak daha iyi ya. Bunu oynayalım daha iyi. Kendi başımıza. İki tane topladık yine. Ee, bu oyunu size anlatayım. Sıkıntı olan yerlere bakmamanızı size söyleyeyim. Özellikle en alt, en alt kat. En üst kat da daha fazla bulunuyor ama en alt kata çok yara geliyor bu yaratık. Ben bunun yüzünden en alt katta elli milyar kere öldüm. Bakalım. Emirhan Kurioğlu izliyorsanız bu oyunu çok görmüşsünüzdür. Ben bu oyunu sevmiyordum ama güzeldi. Güzel gözüküyordu. Yüklemiyordum. Güzel gözüküyordu ama yükledim. Şimdi Sasuke yaratığı gelmeden kaçırmamız lazım. Buradan çok az çıkıyor. Burada eskiden çok az çıkıyordu. Tek başınıza girdiğinizde artık çok çıkıyor. Yaratık nerede? En alt katta geliyor. Evet geldi. Burası köşk. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills. Çok zengin bir adammış. Ve bu benim için iyi bir çek almam al, anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Diğerlerini sonra okurum. Oha, video altı dakika olmuş. Sadece bir tur oynayacağım. Okulum var. Okuldan geldiğimde de bir tane oynayacağım. Ondan kaçırmayın.
Diye söylüyorum. En üst katta. En alt kata inelim. Lan! Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor. Allah'ım. Göz. Bir tane daha göz. Bakalım. Üst kata yine çıktı. Alabiliriz. Buradakileri. Ölürsem yeniden canlanacağım. Reklamla. Yaratık mı var lan? Koşuyor. Biri koşuyordu lan az önce. Bizim evde değil lan, oyundan geliyor. En alt kata mı indim? Hım, delireceğim. Ben alt katı sevmiyorum ama üst katta da zaten sıkıntı çıkarıyor. Üst katta çok az var. O zaman buraya koyalım. Burası tamamen kapalı. Burası garip görünüyor. Birisinin burada olduğunu hisseden hisseden kurtalı bana ne ya, okumayacağım. Videodayken okuyamıyorum. Ah. Video sekiz dakika oluyor. sekiz, sekiz. Ben bir buradan kurtulayım. Sonra e, gözükecek. Gözükeceğim. Geleceğim ben. Hadi.
En üst kata çıkmayı becerdim.
Kaptanınız konuşuyor. Evet ben.
Allah aşkına. Arkadaşlar şimdi ses şeyi var. Kulaklığı taktım. Kulak olmuyor. Sesim çıkması için. Kafamı hareket ettiremiyorum. İnşallah sesim çıkıyordur. Evet, on altı.
Hadi be, bir tane daha gerekli. Yok, dört tane. Dört tane daha bulursam yirmi olacak ve kaçabileceğim. Odayı bulmam lazım ya. Ha geldi geldi. Video on dakika olsun bitireceğim, haberiniz olsun. Ondan şu burada kesiyorum. Arkadaşlar artık çıkışa gidebilirim. Tam on dakika olsun. Gideceğim. Durduk duymadık demeyin. Gideceğiz. elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, on. Kaçtık. What the Arkadaşlar oyun bitti.
Eğer ki böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Sadece bir kere ya. Abone olun. Hadi görüşürüz.